Geçmiş olsun, hoş bulduk.
Sağ ol, Allah razı olsun. Buyur otur.
Evet, Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizin ev ne taraftaydı?
Biliyor musun ki şu tarafta mı, şu tarafta mı?
Sobaya dikkat.
Şu taraf.
Hoş geldin kızım sen de.
Abi şu tarafta kahverengi, şu tarafta
Ha?
İyisiniz inşallah.
kahverengi kapı.
Y- tamamen yıkıldı mı ev yoksa korktuğunuzda mı giremiyorsunuz?
Yok. Yok.
Vallahi bilmiyorum, eşime sor.
Giremiyor.
Ben yerimden kımıldayamıyorum.
Hasar var Sayın Başkanım. Hasar var.
Çatlakları var.
Biraz büyük çatlaklar var.
Hasar, ha girmiyorsun.
Tabii tabii.
Tamam.
O yüzden girilemiyor, evet.
Anladım. Peki şey mi, yakınlarınızda bir can kaybı var mı?
Yok yok. yirmi yirmi beş kişi bir tane buldular.
Ee, başkanım benim bir kardeşim
Ha.
yirmi bir şeyde yatıyorlar.
Adıyaman'da vefat etti.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Ee, Ger Gerger'deydi.
Adıyaman'ın neredeydi? Merkezde mi?
Bazı üstüne duvar serpmiş.
Biz geçen hafta Adıyaman'daydık.
Var sıcak.
Bir kızının çocuğu öldü.
Bir bardak istedim.
Kızı öldü, kocası öldü. Kardeşiniz yaralı mı? He yaralı şey gövdesi bütün karalı.
Çay ikram edeceklermiş genel başkanım yani.
Hayır hayır edeceğiz, edeceğiz. Biz sizi hep televizyondan görüyoruz.
Geliyor geliyor.
Sizi yakından gördük, birer çayımızı alın.
Valla hiç telaş etmeyin siz ya.
Olsun. Yok yok, telaş etmeyin, telaş değil.
Şu anda en büyük eksik ihtiyaç çadır her yerde.
Şu geniş sofra değil mi ama?
Adıyaman'daydık geçen hafta.
Evet, soframız bunlar.
Gece eksi on yedi on sekiz.
Sofra yani bakmaya çalıştım.
Çadır yok. Ateş yakıyorlar.
İşte efendim Milletimiz milletimiz.
Battaniyeyle sarılıp millet sabaha kadar ateşin başında oturuyor ya.
İşte bizim bir sobamız var. Babam bizi hepimizi topluyor. Hep beraber mecburen oturuyoruz. Başka bir akşam sohbetimiz burada.
Akşam sohbeti burada geçiyor.
Ne yap? E, ne yapacaksınız?
Çünkü e, yani başka sobamız, yani kuracak şeyimiz yok.
Yok.
Evet.
Çadır yok.
Çadırımız yok. yedi sekiz gün sonra bir tane geçti. E, Pakistan çadırı geçti elimize. Onun da soba kuracak yeri yok. Onun için akşam oldum, babam hepimizi topluyor.